Ben makinamla istiyorum. Grubuma göre.
Merhaba arkadaşlar. Burası
Orayı alacağım, tamam mı?
Kızılcahamam, Güdül, Alicin Mağarası'ndayız.
Beni.
Sonunda geldik.
Olmadı mı?
Bekle.
Abi buradan çıkabilecek misin?
Nereden? Çekeceğim, bekle.
Şuradan. Fazla birbirimizi teklemeden.
Buradan nasıl çıkacağız ya?
Burası sıkın. Biri yukarı çıkacak da elimizden tutması lazım.
Alacaksın ama Cihan.
Dur ben çıkayım hocam.
Dik istiyorum Cihan.
Hocam manastır istiyorsan dik olmaz.
Öyle mi?
Vallahi uf, bayağı tırmandık ama. Yani değdi.
Canımız da çıktı.
Biraz yorulduk.
Eyvallah.
Tahsin hocam, sizden bunun tarihini istiyoruz.
Bugün 4 Temmuz 2021 Pazar. Marios'un doğa
Bekleyin, bekleyin, fazla gelmeyin.
Evet.
Gitti nerede?
Vallahi birini çekmesi lazım yukarıdan ya.
Deresinde çok keyifli bir yürüyüş yaptık. Şu anda zirvedeyiz arkadaşlar.
Bacaklarım titriyor, o başka. <laughs> Korkuyorum.
Deniz dikkat et.
Beni çekebilir misin? Dur,
Ama büyük risk ha. Vallahi çok büyük.
Gerçekten yani biz cesaret, deli cesareti mi var bizde acaba?
Bence de.
Abi deli cesareti mi var bizde?
Ne delisi ya?
<laughs> O da yok.
Affedersin, deli boku yemiş cesaret.
Abisi kardeşim önden gitsin bence, sen destek ol.
Ben çıkabilecek miyim?
O çıkamaz herhalde ya.
Çıkabilecek miyim?
Kaldın mı?
Ben şimdilik bu kadar benden.
Diyeceğim bir şey Ha, ben
Dikkat et abi.
Bir dene bakalım vallahi.
Ha, olmamış.
Ha tabii.
Ekran büyük. Sen şöyle.
Canım gördün mü?
Olman lazım.
Eğilme, yat otur yerine.
Bir şöyle.
Bir de buranın inişi var ya. Yok ben de çıkmayacağım.
Yok. Vallahi bura riskli. Çok iniş daha riskli.
Evet. Buranın inişi var zor. Ben de çıkmayacağım.
Murat hocam el sallayın.
Neresi zor?
Şurası ya.
Burası abi.
Çok zor abi.
Çıkarız ya. Da zorlamayın rahatsız oluyorsanız. Nasıl yapalım?
Dizlerim ağrıyor.
Sen oraya geç abla, orada daha rahat şey yaparız. Yol
Şuraya. Dikkat edelim.
Yok.
Gelmiyorum. Murat tıkandı, fazla gelmeyin.
Burası yemedi.
Siz çıkmayacaksanız şunları bırakayım ben size.
Olur. Hı hı.
Bir de buranın inişi var ona göre.
İsmail abi sen buraya çıkarsın, sen de çıkarsın da ablayı zorlamayalım, ona iş.
Ya dizim ağrıyor benim ya, o yüzden biraz zorlamak istemiyorum. Yoksa çıkardım, hiç benim için sıkıntı değil.
Cihan sana şöyle bir destek olmak istiyorum. Dur. Şöyle.
Yok hocam bunu beni bırak, ben kendim çıkayım hocam.
Bulutlardayız arkadaşlar.
Bir düşersen bizi de
Alicin Manastırı'na geldik.
Bismillah.
Daha da
Çıkarsınız gözünüzde.
bir adım yer kaldı.
Ve sopayı gönder.
Sert bir yere geldik ya. İnerken
İnerken de Allah kerimdir vallahi.
Vallahi ne halt ederiz onu bilmiyorum inerken.
Saldım çayıra, Mevlam bayıra. İsmail abi sopa sağlam.
Canım şöyle otur ya. Gezme ya. Ben korkuyorum sen oturunca ya.
Evet.
Gözlüğe dikkat İsmail hocam.
Evet.
Çektim şu karşıya. Neresi burası?
YouTube izleyicilerim. Burası Alicin Manastırı.
Yok abi, ben buradan inmeyeceğim.
Kızılcahamam Güdül'de Alicin Manastırı.
Bak ayağım.
Ama ayağını
Gelen var mı? Bekleyin ben.
Yani bizdeki deli cesareti gerçekten dağcıların
aşağı. Abi basamadım basayım mı?
Dursun abi gelmez.
tırmanamayacağı yerlerden tırmandık.
Bırak. Tamam.
Bastım.
Ekipmansız, cesaret
Ver sopamı abi.
Kalsın belki çıkan olursa şey yapayım.
ederek
Sen de mi kalsın? Ben gitmiyorum abi.
uçurum altımız.
Gelen var mı?
Otur hocam oraya.
Bir deneyim ya
Gördüğünüz gibi uçurum.
Gel.
yani. Gözüm korkuyor ama.
Gel hocam.
Bir de inişi var ona göre. Burası sıkıntı.
Beni geri getirir.
Abi dikkat et, kurban olayım. Haydi.
Hasan sen çıkarsın gel.
Görüşmek üzere.
Gel abi gel.
Hoşçakalın.
Bir gaz daha ver. Gel.
<laughs> Hasan gazdan mı çalışıyorsun?
Ne yapayım? Tamam ben sebep olmayayım o zaman.
Yok ben vazgeçtim.
Şimdi ağır bir şey uyarı geldi.
Yok yok. Burası sıkıntı arkadaşlar.
Şunu bırakıyorum.
Biliyordum zaten de bizimki işte.
Ver Cihan.
Bektaş abi sizler çıkarsınız.
Hadi tek tek artık dönelim.
Dursun. Bektaş çıkmak isteyen buyursun.
Dursun canım, çıkacağım mı?
Anam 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 kafam gitti.
Pardon. Tamam. Tamam.
Çekil abi. Tamam
Tamam.
Hadi.
doğru söylüyorsun. Ben şeyden kayadan göstereyim.
Ben fazla kayamıyorum. Lütfen, yerim yok.
Gel bakalım.
Çekilin arkadaşlar, çekilin.
Hadi seni çekelim şuradan bir çıkarken.
Hadi bak.
Ama yavaş yavaş.
Dur.
Yok mu telefon senin?
Hadi bakalım. O çıkarsa bizi de belki.
Deniz.
Deniz düzgün dur
Tamam
Şöyle sen.
bak önüne bak.
ben iyiyim canım.
Çekeyim mi?
Siz şöyle geçer misiniz? Bir kayarsa üçümüzü de götürür vallahi.
Taş geliyor ya. Bence de. Efe
Tamam ben
Üçümüzü
git ya.
bir
Ya
de götürür.
Dursun.
saniye.
burada şöyle bırak şu çekmeyi ya.
Deniz bırak telefonu boş ver geç.